Amerikan Dışişleri Bakanlığı'ndan Türkiye, İsveç ve Finlandiya hakkında açıklama geldi. Bakanlık sözcüsü görüşmelerin askıya alınmadığını, yalnızca ertelendiğini söyledi. Finlandiya'nın tek başına adaylığını ilerletmesi durumunda Amerika Birleşik Devletleri'nin Helsinki'ye destek verip vermeyeceği sorusuna ise yanıt vermedi.
Türkiye, İsveç ve Finlandiya ile üçlü mekanizma toplantısını erteleme kararı almıştı. Amerika Birleşik Devletleri'nden karar sonrası açıklama geldi. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, görüşmelerin yalnızca ertelendiğine dikkat çekti. İsveç ve Finlandiya'yı NATO'da görmek istiyoruz mesajı verdi.
Seen statements, including statements from uh, the Swedish Prime Minister, that uh, the latest consultations, the next round of consultations, I should say, haven't been canceled.
İsveç Başbakanı dahil gelen açıklamalardan görüşmelerin iptal olmadığını, ertelendiğini anlıyoruz. Bu Finlandiya, İsveç ve Türkiye'nin pozisyonlarını değerlendirmeleri için bir fırsat.
Uh, they have been postponed. It's an opportunity uh, for Sweden,
Tabii ki bu görüşmelerin sürmesini ve Finlandiya ve İsveç'in ittifaka katılmasıyla sonuçlanmasını umuyoruz.
Amerikalı sözcüye Finlandiya'nın İsveç'siz NATO'ya katılma ihtimali de soruldu. Price, varsayıma dayalı soruları yanıtlamayacağını vurguladı. Gündemdeki soru bu değil, dedi. Ayrıca bu hep Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya birlikte üye olmalarına yönelik bir tartışma oldu. Biz de bunu görmek istiyoruz ifadelerini kullandı.
Sweden and Turkey to take stock.
İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya girebilmeleri için otuz müttefikin meclisinden onay alması gerekiyor. Türkiye ve Macaristan hariç tüm NATO müttefiklerinin meclisleri iki İskandinav ülkesinin üyeliğine yeşil ışık yaktı.